Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Rabbel Alemin, Ya Hayran Nasirin. Ya Rabbi bütün günahlarımızı affı mağfiret eyle. Şu anda Arafat meydanında bulunan bütün huccacın Ya Rabbi haccını mebrur eyle. Ya Rabbi cümlemizi ilim, amel, ihlas sahibi kullarından eyle. Bizlerden dua isteyen kardeşlerimizin hayırlı muratlarını hayırlısıyla ihsan ve ikram eyle. Ya Rabbi ölmüşlerimize gani gani rahmet eyle. Ya Rabbi şu güzel mekanlarda bulunmak isteyen bütün kardeşlerimize sağlık, sıhhat, afiyet içinde helal kazançla buralara gelmelerini lütfeyle ve şu mekandan bir hakkın istifade ederek bundan sonraki ömrümüzü daha bereketli eyle. Ya Rabbi nefsimizin ve şeytanın ve bütün eşrarın şerrinden hem nefsimizi hem neslimizi koru ve muhafaza eyle. Evlatlarımızı hayırlı eyle. Evlatlarımızı hayırlı eyle. Ailelerimizi hayırlı eyle. Anne babalarımıza rahmetine muamele eyle. Ya Rabbi, Ya Erhamer Rahimin, Ya Rabbel Alemin. Memleketimizi de her türlü kötülüklerden, her türlü düşman istilasından, kafirlerden, mücrimlerden, münafıklardan, hainlerden koru ve muhafaza eyle. Ya Rabbel Alemin, Ya Hayırlı. Yeryüzünün neresinde zulüm altında başarılarıysa eyle. Ya Rabbi şu mübarek mekanda yalvarıyoruz. Allah'ım zalimlerin zulmünden mazlumları sen halas eyle. Ya Rabbel Alemin cennetinle cemalinle cümlemizi müşerref eyle. Razı olduğun kullarında olmaktan bizleri Ya Rabbi daim eyle. Ya Rab, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Rabbel Alemin. Şu anda güneşi batıran sensin. Dualarımızı kabul edecek olan sensin. Ya Rab, şu ana gelinceye kadar işlemiş olduğumuz bütün günahlardan biz nadim olduk, pişman olduk, tevbelerimizi kabul eyle. Ya Rabbi, nasuh tövbesi üzere tövbeyi cümle ümmeti Muhammed'e nasip ve müyesser eyle.
ve tevbelerimizde sadakat üzere yaşama aşkını bizlere lütfeyle. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve selleme her yönümüzde Ya Rabbi benzemeyi nasip eyle. Kavlen, fiilen, amelen, zahiren, batinen, itikaden her yönümüzde onun gibi olmaya muvaffak eyle. Ya Rabbel Alemin, onun ahlakıyla ahlaklanmayı cümlemize nasip eyle. Güzel ahlaklı olan kullarından eyle. Birbirlerimizi çok sevebilmeyi nasip eyle. Her türlü kötü ahlaktan, fitneden, fücurdan, fesattan, hasetten, her türlü kötülüklerden bizleri koru ve muhafaza eyle. Dua isteyen kardeşlerimi de bütün bu dualara ilhak ile birlikte onların da hayır muratlarını ihsan ve ikram eyle. Ya Rabbi tekrar tekrar bu güzel beldelere, bu güzel mekanlara ulaşabilmeyi ve buralarda sana yalvarıp yakarmayı ve Ya Rabbi af ve mağfiret olunarak son nefesimizde kelime-i şehadet ile, kelime-i şehadet ve kamil bir iman ile sana kavuşmayı, sana şehit olarak ulaşmayı cümlemize nasip eyle. İlâ şerefin nebiyyi ve âlihi ve ashabihi ve meşâyihinel kâfe ve ilâ ruhu ruhuna efendim. Cümle ölmüşlerimizin ervahı için, dualarımızın kabulü için, hasaten son nefeste kelime-i şehadet ile, kamil bir iman ile sana kavuşabilmek için Lillahi Teala'l-Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn.